Bu arada iyice aklını peynir ekmekle yediğinden emin olduğum bir isim Davutoğlu. Cumhurbaşkanı kendisine randevu vermedi. Cumhurbaşkanı da askinci değil. Dolayısıyla kendi randevu vermediği için o şeyi bir getirirsen, haberi getirirsen Görkem. Bizim Betül Begümhan Aydoğan, yani benim cuma akşamları program ortağım olan sevgili Begümhan, Erdoğan randevu talebime dönmedi demiş Davutoğlu. AK Parti'nin mitingine davet edilmedik demiş. Bütün bu konularda arabuluculuk yapacak birisi varsa o da benim demiş. Ya şimdi o kadar enteresan ki, öyle ilginç hale geldi ki Erdoğan kapıda bile bekletmiyor onu. Kapının da dışında tutuyor. Diyor ki ya al işte beni milletvekillerimle, tavrımla ben sana Saadet Partisi'yle de aranızı bulurum. Ben gerekirse Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki tabanda da sizi bölmeye çalışırım. Başkalarıyla da konuşurum, size geleyim. Ben gelirsem işe de yararım. Üstelik Kemal Bey'le ilgili Bay Kemal diye siz vururken ben de gelirim. Ya niye beni almıyorsunuz diyor. Aynı zamanda da ya ben diyor arkadaş Hamas'ın doğal bir üyesiyim. Bakmayın diyor yani ben Türkiye'de oturduğumda benim kalbim, varlığım, düşünsel zeminim Müslüman kardeşlerdir diyor. Sen de Müslüman kardeşlerdesin diyor. Rabia işaretini beraber yaptık diyor. Arabuluculuk yaparım diyor. Çünkü neden? Dışişleri Bakanlığı yaptım. İsrail'le de arabuluculuğu yaparım ama aynı zamanda da ideolojik zeminde olurum. Ben artık diyor işsizim. Partimden milletvekili olamadım. Sen beni Başbakanlıktan kovdun. Dışişleri Bakanlığı'ndan aldın. Zaten bir parti kurmak zorunda kaldık. Bu Kemal yüzünden başımız derde girdi. Tamam milletvekillerini aldık ama bir halt ettik. Meclise de giremedik. Ben işsizim. Erdoğan ben işsizim. Ya Sayın Erdoğan ben işsizim diyor. Diyor. Mevzu bu. İşsiz. İşsiz olduğu için de iş arıyor aslında. O işte diyor ki ben bu işlerin militanıyım. Beni süpürme. Benim gördüğüm mesele bu. Dolayısıyla Davutoğlu'nun burada Gazze meselesinde herkes rol almaya çalışırken Devlet Bahçeli Gazze meselesinde üzerine bir rol aldığında bir işe yarıyor. Ülkücüleri çünkü durdurmuş oluyor. Bu bizim davamızdır diyor. Peki Davutoğlu niye alsın ki Erdoğan? Kimi durduracak? Zaten bugün ihvancılar şeyin peşinde, Erdoğan'ın peşinde. Bugün Milliyetçi Hareket'le kurduğu Cumhur İttifakı hikayesi seçime gidiyor. Para onda. Türkiye'nin ticaretinin bütün koşulları onda. Erdoğan niye böyle bir risk alsın ki? Ya da niye başına yeniden böyle sürekli tık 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 başının etini yiyen birisini getirsin ki? Getirmez.